Evet gençler vallahi adamı yiyecek. Manavgat İlerman'ın gençleri maşallah operasyon tamamlandı. Ayağınıza sağlık gençler, var olun bakalım bir. Nereden siz?
İlarma.
İlerma işte.
Abi biz.
He?
Bunlar, bunlar ayrı köyün elemanı.
Ay bunda İlerma abi, İlerma. Oradan bizim Sergen komiser vardı. Sergen Erdoğan, Mustafa Er- Erdoğan. Geldim oğlum ben ileride, İlerma sizin. Şöyle sizi de çeken bakalım bir. Hadi bakalım kara kıza yazılıyor gene operasyon tamamlandı. Var olun gençler. Siz olmasanız biz olamayız. Hadi bakalım teşekkür ederiz. Şöyle çekeyim. Evet, Koçak Sigorta sponsorluğunda gecemiz devam ediyor. Yalvaç'ta biz şubemiz var. İkinci şubeyi de Antalya'ya açtık değil mi?
Aynen öyle.
Tamam kardeşim benim, var olun. Bu adama sormadan trafik, kasko, konut, tamamlayıcı sağlık sigortası, özel sağlık sigortası, iş yeri. Oğlum nakliyet makliyet yazıyor hanım. Sen ne diyorsun, nakliyeci misin?
Yok abi.
Ha, her şey var diyorsun yani.
Her şeyde var.
Ayakkabı mağazası gibiyim. Bütün numaralar bende diyorum. Bize sormadan, fiyat almadan sigorta yaptırmayın. Hadi bakalım bir. Oğlum bin tane çakmak yaptıracaksın bak. Bu müşterilere çakmak lazım.
Tamam.
Haberin olsun.
Sen de espri dayı.
Tamam kardeşim unutma, hadi bakalım. Sizleri seviyorum, var olun. Çakmak geliyor. Avantaj seversin.